Bir yılı daha bitiriyoruz. iki bin yirmi ikinin son günündeyiz. Biz de iki bin yirmi ikide genç kardeşlerimizle, genç hanım kardeşlerimizle beraberdik. iki bin yirmi üçe genç olarak girelim, gençlerle girelim diye yılın son gününü de genç kardeşlerimize ayırdık. Çok güzel sohbetler yaptık. Yılı değerlendirdik, geleceği değerlendirdik. Şunu söylersek iki bin yirmi iki güzel geçti. Ben bu anlamda iki bin yirmi ikinin güzel geçen bu günlerinin iki bin yirmi üçte devam etmesini diliyorum. Ve iki bin yirmi üçe artık adım atacağımız bugün de iki bin yirmi üçün de başta dünyaya barış, huzur ve mutluluk getirmesini özellikle diliyorum. Aynı şekilde ülkemize de iki bin yirmi üçün güzellikler, hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hep dostluk olsun, hep mutluluk olsun. İnsanların hep yüzleri gülsün ve iki bin yirmi üç ülkemiz için de, her birimiz için de güzelliklere artık daha da yol aldığımız bir yıl olsun. Ben bütün kardeşlerimin de iki bin yirmi üç yılını kutluyorum. Bütün siz değerli hemşehrilerimizin de iki bin yirmi üç yılını kutluyor. Hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk, güzellik ve hayırlı seneler diliyorum.